Herkese günaydın. Vay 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 vay. Gayet. İzmir'de gördüğünüz gibi sokaklar boş. Ve yağmur var. Madem evdeyiz, dışarı çıkamıyoruz, ne yapalım? Uzun zamandır yapmıyordum. Burger yapacağız. Ama nasıl yapacağım? Biraz böyle şey var. Söylüyorum adını. Biraz yağsız bir kıymam. Onun için bunun içerisinde ne yapıyoruz lezzetini arttırmak için? Birazcık şöyle birkaç parça tereyağı koyacağım. Arkadaşlar. Madem yağ yok, biz de dışarıdan ekleriz. Bunu daha önce yaptım, gayet işe yarıyor. Aklınızda olsun. Ondan sonra gene de dikkatli davranıyorum. Aşırı değil. Bunun içerisine şimdi birazcık karabiber ekliyorum. Ondan sonra bugün biraz daha böyle nasıl diyeyim, alıştığımızın dışında yapacağım. Daha çok smash yapıyordum ben, böyle iyice ezerek. Öyle yapmayacağım. Biraz daha böyle köftemsi olsun istiyorum. Şöyle bunu bulamazsınız ama ben gene de koyacağım. Şöyle yurt dışından aldığım biberiye tozu var. Rosemary. Ondan koyacağım. Çok hafif. Şöyle. Kusura bakmayın. Ee, belki şeyde olabilir, makroda olabilir. Orada abuk sabuk şeyler oluyor. Aklınızda olsun. Normalde tuz baştan konmaz ama ben koyacağım bu sefer. Neden derseniz canım öyle istiyor. Ondan sonra birazcık buna şöyle bir paprikam var. Yoksa kırmızı tatlı biber de olur arkadaşlar. Okay. Sonra ne koyacağım bunun içerisine biliyor musunuz? Biraz deneysel takılıyoruz bugün. Çok az da salça. Aha da şöyle. Salça nedir? Konsantre domates. Konsantre domates nedir arkadaşlar? Neden bu kadar çok lezzet verir? Çünkü bir umami deposu. Şimdi bunu güzelce böyle yoğuracağım.
Evet, şöyle bir kare şeyim var. Söyleyiverin adını. Bunu şöyle güzelce arkadaşlar şu yağı da mümkün olduğunca içine koyaraktan, yedirerekten bunu burger köftesi haline getiriyorum şöyle. Şuradan bastırıp şuradan tutuyorsunuz. Çok basit. Aklınızda olsun. Ortasını da biraz iyice basarsanız pişerken bu yukarı doğru toplamayacaktır. Aklınızda olsun. Şöyle biraz ortası daha basık olacak. Aynen. Bunu böyle klasik etli etli bir burger çekti canım bugün. Bakalım nasıl olacak. Şimdi bunu şöyle bir kenara koyuyoruz. Şimdi buna harika bir sos yapacağız. Ne koyuyoruz içine biliyor musunuz? Ulan kapağı yapışmış. Delirtecek beni. Bunun içerisine bir kaşık hardal kullanıyorum. Ben Delizia marka kullanıyorum. Tavsiye ederim, yerli malı. Ben onu çocukken Delizia'yı Deli Ziya zannediyordum. Meğersem Delizia'ymış. Ama hep aklımda Delizia, Deli Ziya olarak geçiyor. Ondan sonra bunun içerisine mayonez koyuyorum arkadaşlar. Ve de ne koyuyorum biliyor musunuz? Biraz da acı sos. Biraz bomba şimdi geliyor. Bu sosun içine ne koyuyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Parmesan rendeliyorum. İnanılmaz oluyor. <laughs> Bana güvenin. Şöyle hiç elinizi korkak alıştırmıyorsunuz. Şöyle bolca bir parmesan bunun içerisine giriyor. Birazcık kırsın diye limonun ucunu kestim. Şöyle biraz limon suyu. Şurada şöyle jalapeno biberi turşusu var. Onları şöyle küçük küçük kesiyorum. Onları da bunun içerisine, sosun içerisine atıyorum. Ayrıyetten de koyabilirsiniz. Ben öyle çok sevmiyorum. Bu benim paşa gönlüm böyle istiyor. Ondan sonra şunu güzelce bir karıştırıyoruz.
İnanamayacaksınız. Tavsiye ediyorum. Tabii ne yapıyorsunuz? Her zamanki gibi bir tadına bakıyorsunuz. Yani sos o kadar iyi ki <laughs> bayılacaksınız. Gerçekten söylüyorum. Yapın, göreceksiniz. Neyse, bir tık buna karabiber ekliyorum. O kadar. Şimdi bunu kenara koyuyorum ve burgeri yapmaya başlıyorum. Acele etmiyorum arkadaşlar. Bugün her şeyi sindire sindire yavaş yavaş acele etmeden yapacağım. Neden derseniz zaten malum koronavirüs <laughs> hepimize bol vakti olduğunu şu aralar eminim, evde duruyoruz. Bir an önce de şu dertten dünya kurtulur inşallah diye temenni ediyorum. Sizin de öyle olduğunuza eminim. Şöyle ilk önce ekmeğin üzerini güzelce bir kızartıyorum. Sonra altını kızartacağım. Arkadaşlar yanlışlıkla timelapse'de atmışım. Neyse, şimdi yavaş yavaş bunu güzelce pişiriyoruz sevgili dostlar. İlk başta harlı ateşle başlayıp sonra altını biraz kısıyorum. Çünkü neden? Etimiz hafif kalın. Normal böyle smash yapılacak, böyle ezilerek yapılacak kadar değil. Dolayısıyla dışının çabuk e, kabuk bağlamasını ama içinin için için pişmesini istiyoruz o yüzden. Harlı başlıyor. Sonra ateşi on üzerinden beşe indirdim öyle. Evet sevgili dostlar. Ne zaman ki şu aşağıdan yukarıya doğru çıktığını görmeye başladınız, yavaş yavaş bunun çevirme vakti gelmiş demektir. Şöyle dikkatlice altına sokup çeviriyorum. Gayet güzel gördüğünüz gibi. Şimdi böyle bir iki dakika böyle gidiyor. Ondan sonra üzerine peynirimi koyacağım. İki dakika geçti. Şimdi üzerine peynirimi ekliyorum. Ne peyniri kullanıyorsanız diyorsanız ben e, Pınar Cheddar kullanıyorum arkadaşlar. Onu seviyorum. Siz kafanıza göre herhangi bir cheddar peyniri kullanabilirsiniz. Pınar'ın burger peyniri de çok güzel. Aklınızda olsun. Ama ben cheddar tercih ettim bugün. İki türlü de olur. Şimdi bunlar Biraz takılsın. Peynirin erimesine yardımcı olması için benim şöyle bir kapağım var. Bunu koyuyorum üzerine. Tam bir burgerlik. Ondan sonra aklınızda olsun. Şimdi göstereceğim size. Ikea'da şunlardan satılıyor. Böyle. Bunu alıp şu tarafını deldirip de yapabilirsiniz. Gayet güzel oluyor. Şimdi orada bakalım ne alemde. Evet, biraz kendi kendine erimeye başlamış. Bu arada yeri gelmişken söyleyeyim, hani canlı yapalım dedik ama kazın ayağı o kadar kolay değilmiş arkadaşlar. Canlı yayın yapmak için bir sürü şey sordular. Şöyle bir baktım işte <laughs> söyleyiver adını. Ee, mikrofon var mı, o var mı, şu var mı diye. Dedim hani o kadar kolay değil. Ama derseniz ki cep telefonu görüntüsüne fitim ben, eyvallah. Maksat muhabbet olsun. O zaman yapabilirim. No problem. Ee, sohbet etmiş oluruz. Bakalım. Düşünüyorum yani, aklımda hala. Vazgeçmiş değilim. Şimdi bakıyorum. Evet, tam istediğim kıvama gelmiş. Bunu artık alacağım. Ne yapıyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Şu güzel sosumuzdan dikkatlice kızarmış ekmeklerimizin üzerine güzelce yediriyorum. Her iki tarafına da aşırı sosa bulamıyorum. Bu benim şahsi tercihim. Her tarafından sos fışkırdığı zaman ben onu yemekten hoşlanmıyorum. O yüzden dikkatli koyuyorum sosu. Siz kafanıza göre biraz daha fazla koyabilirsiniz isterseniz. Paşa gönlünüz nasıl istiyorsa. Ondan sonra şimdi gel gelelim köftemizi alalım. Bunun üzerine güzelce <laughs> yerleştirelim. on numara beş yıldız olduğu gibi zaten. Şunu da şöyle kapattık mı? Şöyle biraz nasıl yapalım? Açım vereyim.
Evet, şöyle olsun. Şimdi arkadaşlar, neyse kesmeden bunu şöyle yapayım, hadi keseyim. Yapacak bir şey yok. Görüntüsünü bozmaya kıyamıyorum hani. <laughs> Ah, yes. Görüyor musunuz? Şimdi bundan affınıza sığınarak bir tadıyorum. Yani gerçekten inanılmaz. Sos gerçekten yıkılıyor. Hmm. Artık şu geri kalanını da şöyle açıversin diye bu bıçakları koydum altına. Ama bunu koyunca da devriliyordu. Onu da oradan şey yaptım. Neyse. Bayağıdır burger yapmıyorduk, özledim. Bu burgerin yanına böyle buz gibi kola ya da buz gibi bira, hangisini canınız çekiyorsa şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Tavsiye ederim. Vallahi uzun zamandır burger yapmamıştım, iyi geldi. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Nasıl olsa vaktimiz bol. Bay bay.